Merhaba arkadaşlar. Bugün size madalyalı takmayı göstereceğim. Hadi bakalım. Önce bununla deneyeceğim.
Dik tut matkabı. Bastır. Bastır arkadan. Bastır iyice.
Böyle mi?
Öbürüne geç.
Bak bu da var.
Bastır. Tamam. Şunu da iyice tak. Devam et.
Şimdi iyice takamadım ya.
Bastırarak. İyice bastırarak.
Bastıramıyorum.
Bastır.
Öyle yapalım.
Tamam.
Babacığım üstesi.
Şimdi yukarı.
Ama bununla yapacağım.
Tamam hadi yap bakayım, onunla yap.
Ya takabilsem.
Hı, tamam bak onunla daha iyi yapıyorsun. Tamam.
O gözüm görmüyor. Sileyim. Anne o bak gösterebildi değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet, güvenlik gözlüğü.
Benim bir tane böyle gözlüğüm var. Deneyeyim mi?
Dene bakayım.
Çok güzel oldu.
Hı.
Ama birazcık çok küçük.
Hala tuz. Neyse ben bunu yapıyorum. Değil mi? Çok toz değil. Arkamızda ki. Arkadaş gitsene. Bak arkadaş. Bir de arkadaş. Gitsene. Şarkı söylüyor hakikaten değil mi?
Evet, az kaldı, devam et. Yoruldun mu yoksa? Devam et hadi. Çırak adam yorulmaz.
Babacığım böyle çakma üstünde örseyi çektin mi?
Yok, çekmedik onu. Devam et. Çekişleri yaparken şey yaparız.
Oy burnum tutundu be.
Az kaldı hadi, son iki tane.
Çünkü hep toz oluyor ya.
Evet.
Bu makyajın. Be. Takılsana. Gel. Gel. Bak vallahi sinirleniyorum ha. Kim söyledi onu? Yankım çıkıyor değil mi baba?
Yardım edeyim mi? Hadi.
Takılmıyor.
Matkabı çalıştır, o girer. Bastır iyice. Öyle yapamazsın. Arkasına geç matkabın.
Öyle mi?
Evet. Bastır iyice. Aferin. Heh, öbürünü de.
Aferin. Aferin, bak hepsini tek tek yaptın. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ama çok zorucu oldu.
Şimdi ne yapacaksın? Şimdi çekişleri mi koyacaksın? Nasıl koyacaksın? Bir göster bakayım bir. Çekişleri nasıl koyacaksın?
Bakın.
Nasıl duracak çekişler?
Şimdi bakın. Bunu görüyor musunuz?
Evet.
Aynı bunun gibi.
Aynı onun gibi mi olacak?
Evet. Diğer
Göster bakayım. Orada duracak şeklini göster. Şuradakini.
şöyle duracak. Aynı onun aynı burada durduğu gibi.
Çok güzel.
Durun, burada duruyor.
Evet.
Göstereyim.
Evet.
Bu da öyle duracak.
Evet. Çok güzel.
Bu da duracak. Bakın bu da öyle duracak.
Evet, çok güzel. Tamam. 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 Tamam, öbürüne geç.
Ne?
Öbürüne geç.
Bunu yaptın mı?
Tamam. Tamam. Astır.
Ne?
Astır. Tamam. Tamam. Onu da biraz daha.
Takılmıyor.
Tamam. Tamam. Çekişler duruyor mu? Bir dene bakayım bir.
İsterim.
Yukarıda, yukarıda çekişler. Yukarıdakini al. Hı, bir dene bakayım. Duruyor mu?
Duruyor.
Aferin. Öbürünü de koy bakayım öbür çekici de. Şurada, burada.
Duruyor.
Duruyor mu?
Duruyor.
Tamam, çok güzel. Devam et.
Hepsi de koyayım. Burası daha yapılmadı değil mi?
Evet. Yap oraları da biraz daha yap. Tamam. Tamam. Çok sokma. Tamam, devam et. Önce bitir, ondan sonra denersin. Tamam. Öbürlerini de söksene oğlum, daha şunları bitirmemişsin bak. Tamam.
Tamam. Tak tak tak.
Çocuk ya.
Bastır.
Oh.
Bastır bastır.
Oğlum be. Oh. Acıdı mı elin?
Yok.
Ay. Bak babacığım bu öyle yok.
Tamam, onu ben yaparım. Sen şunu yap şunu.
Aslında benim çok çeksin yok ki.
Şunu da yap.
He, senin çekisini de mi buraya koyacağım?
Yok oğlum, seninkileri.
Ama benimki çok az.
Tamam tamam, sen koy. Daha bir sürü şey var takılacak. Tamam. Şunu da tak biraz. Tamam. Şunu da biraz daha.
Boyun tutulması.
Tamam. Tamam. Şunu bir daha deneyelim. Şunu. Getir matkabı.
Ne?
Matkabı getir, bir daha deneyelim şunu.
İşte olmuyor. Ay.
Tamam, bırak.
Aa.
Bakalım. Dene şimdi. Koy çekişleri.
Oldu. Oldu.
Evet, testereyi de koy. Testereni.
Bunu testlerim. Senin testlerini de koyacağız. Ama buraya koysak güzel.
Al. Öbür.
Dur baba, böyle koymuyorum. Şurada delikler var.
Al bunu da. Tamam, çok güzel oldu. Gözlüğünü de oraya asabilirsin artık.
Bunu mu?
Yok, senin öbür gözlüğünü. Evet, çok güzel oldu değil mi?
Evet, tam şuraya bir şey daha takmalıyız.
Evet oğlum, daha takacak çok şey var. Bak orada şeylerim var da onlar için yer yaparız. Tamam mı? Atölyen çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor atölyen.
Aa, seni de koyabiliriz.
Evet, bant da koyarsın oraya. Her şeyi yapabilirsin.
Sonra koyalım bunu.
Hı hı.
Ya da şu arkasına koyuyorum.
Bak bunun arkasında gizli bölme de var artık. Gördün mü? Gizli bölmeyi. Gizli.